Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Supermarket Simulator serimize kaldığımız yerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Muhittin Süpermarket'ten kaldığımız yerinde devam edeceğiz şimdi. En son arkadaşlar geçen bölüm izlediyseniz eğer eklentiler falan eklemiştik. Yeni modlar falan. Gerçekten güzel yapmıştık. Marketimizi şekillendirmiştik. Ondan sonra depomuzu fulllemeye çalışıyorduk ve gerçekten bayağı da bir ürün almış şu an bakılınca arkadaşlar. Depoyla uğraşacağız bu bölüm gene arkadaşlar. Çünkü eksiklerimiz çok fazlalıkla var gene. Yani diğerlerine bakılırsa bak şuralarda bayağı bir boşluk var. Bunlarla uğraşacağız. Ondan sonra yeni depo rafı falan almaya çalışacağım. Bakalım bölüm başımıza neler gelecek. Umarım güzel, keyifli bir bölüm olur. Size şimdiden keyifli seyirler. Haydi bakalım arkadaşlar, biz işimize dönelim. Şimdi basmane pirinçlerden 4 tane bir alsak tamam. Bundan 6 tane. 3, 4, 5, 6. Kafaya göre artık kaç tane gelirse. Bunlardan bayağı bir alacağım. Bunlardan da. İşte seriden başlayalım arkadaşlar. Bunlardan da 1, 2, 3 tane. <clears throat> Böyle böyle devam edelim. Eksiklerimizi tamamlayalım en azından. Tamam, çok iyi. Ondan sonra bak burasını bitirdik. Şurayı alalım. Şuradan sonra margarin bayağı bir alalım. Depomuzu fullleyelim. Oo, bu arada şu anlık bence yeter lan. Paramız yetmeyebilir. Aynen bak şu an bile Aha. Kasayı mı aç? Ulan kasayı buraya yapmışız lan hep. <laughs> Yerlerini kapalı unutmuşuz da. Hemen şuradan şu ablanınkini geçelim. Tamam, sonra bizim kasayı kapatalım. İşlere dönelim. Buradan 1550 değil mi? Hangisini çıkarsak şu anlık? Yağı mı çıkarsak? Şunu çıkar. Ballı değil. Makarnayı bir çıkar. 1523. Tereyağı biraz azaltalım. Tamam. Şimdi dizmeye başlayalım. Bir de hepsi minnacık ya arkadaşlar. Ey, İşimiz bayağı bir uzun sürecek şimdi. Tamam. Bu hala bitmemiş. Neyse onu şöyle koyalım. Yolun ortasında durmasın en azından. Sonra doğru arkadaşlar şu depo raflarını bir düzenleme de getirebilirim. En azından daha depo rafı almamız lazım çünkü. Geçen bölümde söylemiştim. Onları bir ayarlayabiliriz bu bölüm. Bunları bir dizelim yavaş yavaş. Seviyemiz 37 oldu değil mi? Oo bak şu an aslında şey alabiliyoruz arkadaşlar. Yeni depo görevlisi ama ve lakin depo rafına ihtiyacımız var. Paramız yettiği gibi arkadaşlar direkt depo rafı alacağım. Direkt istisnasız. Hiçbir malzeme almadan onları da halledeceğiz. Bunları bir hızlı hızlı oraya bir düzen getirmemiz lazım çünkü. Dediğim gibi. Bu düzeni de halledeceğiz bu bölüm. Hızlı hızlı işlerimizi yapalım. Ondan sonra depo raflarımızı bir dizeriz, böyle güzel bir şekilde ayarlamaya çalışırız. Zaten yerimiz bol bu arada. Gerçekten yerimiz fazlasıyla bol.
Sıkıntı yaşamayız onun dışında. Malzemeleri dizmeye devam. Arkadaşlar seri nasıl gidiyor bu arada? Yorumlarınızı cidden bekliyorum. Hani beğeniyor musunuz? Bu yeni modlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bizim için işlerimizi aşırı derecede kolaylaştırıcı, öyle söyleyelim. Yani bizi daha cezbediyor oyun artık. Yani öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani eskiden de keyifliydi, oynuyorduk, ediyorduk ama artık beni daha fazlasıyla cezbediyor çünkü çok kolaylık geldi ya bu bize. Yani arkadaşlar bu en çok da dediğim gibi şu scanner olayı ve hani sipariş sınırının kalkması bizim işimizi aşırı derecede çok yaradı. İş anlamında işlerimizi daha da hızlandırdı. Güzel oldu o bizim için. Keşke diyorum ki daha önceden yapsaymışız. Daha da hızlı olabilirmişiz. Bunlar buralarda hepsi aynen. Devam. Devam edelim şunlar. Aha bak paramız bayağı bir birikti. Bu parayla kaç tane raf alacaktık? Raf almamız lazım daha doğrusu. Dur ödemelerimizi. Şu ödemeleri de bir yapalım. Ulan paramız bitti lan. Faturalar şunları ödedik mi zaten para bitiyor da. Dur neyse halledeceğiz onu. İşe alımda onda 6 tane mi? Oha lan 6 tane raf ne? 6 tane raf almamız lazımmış. 6 tanesi 1200 dolar falan yapıyor galiba değil mi? Depo rafı. Aynen 1200 dolar. Neyse kalsın, bu paramız olduğu zaman alırız bunu. Depo çalışanımıza ihtiyacımız var çünkü daha daha hızlı çalışırlar en azından. Bizim için daha güzel olur. Şunları yerleştirmeye devam. Şu küçükleri. Bu arada sipariş verdiklerimiz hepsi küçücük olduğu için var ya her yere dağıldılar. Bir de çok aşırı derecede fazla gözüküyorlar şu an. Şu raflar cidden bizim sinirimizi bozacak gibi. Bunları da yerleştir şöyle. Bu arada patatesimiz var mı? Patates yok ama tavuğumuzu yerleştirelim. Artıcı bitmemiş. Şu pirinç bitmiş mi? Ulan birkaç tane kalmış ya. Neyse şu depo raflarını çıkaracağım. Şey alacağım arkadaşlar. Bundan bir 4 tane alalım. Bundan da bir 4 tane alalım. Tamam, iyice biten ürünlerden bir 2-3 tane alalım. Tamam. Diğer depo raflarını dediğim gibi çıkaralım şimdi. Bunları bir sil şuradan. Tamam. Bunlardan hiç kalmadı çünkü. Bunlardan yerleştirmek lazım arkadaşlar. Sıkıntı yaşamayalım sonra. Tamam. Devam edelim. Patatesler. Bak bunlar büyük ya arkadaşlar. Ne güzel derli toplu gözüküyorlar. Diğerleri minnacık olduğu için her yere dağıldılar. Kafamızı karıştırıyorlar bizim ya. Bunu da şöyle koy. Tamam. Böyle böyle hızlı hızlı yerleştirelim şunları ya. Kafamız karışmadan. Kafamız rahat bir şekilde. Aynen öyle. Bak şu patatesdir, peçetedir. Sonra tavuk, ama tavuk iyi gidiyor ya şu anlık da. O malzemeler var ya çok gidiyor ya. Vallahi artık depo rafının bir tanesini komple onlara vereceğim artık, o olacak. Bizim başımızı ağrıtıyorlar. Bazen o yüzden bunlar bizim canımızı sıkıyor. Belki dediğim gibi ileride arkadaşlar full bir tane depo rafını onlara ayırabilirim yani. Öyle bir psikopatlık yapabiliriz bunlar yüzünden. Belli olmaz ne yapacağımız.
Devam edelim satışlarımıza. Dediğim gibi faturaları bugün ödedik. Güzel. Bir 1200 dolar yaptık mı depo raflarının da siparişimizi veririz. Tamam mı? Hatta ama bak arkadaşlar acele etmeyiz biz. Depolarımızı bir fulleriz olmadı. Tamam mı? Ondan sonra siparişlerimizi veririz depo raflarına olmadı. Aynen öyle. Yavaş yavaş dizeriz bunları da. Zaten şu an depo rafına aslında bizim bir tane ihtiyacımız var. 6 tane çok fazla. Belki yani daha sonra hani yeni ürünlerimizi alınca yaparız ya arkadaşlar bunları bence. Yani buraları belki ayarlarız. Böyle dizeriz yavaş yavaş ama şu anlık 6 tanesini birden sipariş vermeyiz. Yani şu an bize bir tane yeterli. Hani bir tanesinden fazlası bizim için şu anlık zararlı diye görüyorum en azından. Ama bakacağız. Bakacağız onları da orada. Lan bu küçük şeyleri de bayağı bir doldurduk ya. Güzel oldu bak. Lan bunları fullerken diğerleri bitti. <laughs> Onları fullüyoruz sonra onlar bitiyor. Çok karman çorman iş ya. Bir de bu patatesler var. Az kaldı ya, şu ürünlerimizi bitirelim. Ama küçük ürün almışız be kardeşim, bir bitmedi be. Lan buraya doldururken yan taraf bitti. Mübarek. Hemen hızlı hızlı şunları bir yerleştirelim arkadaşlar ya. Yordular bizi bunlar bizi. Evet arkadaşlar, siparişleri yerleştirdik. Yarın içinde pazar ek sepetimize malzemelerimizi ekledik. Yarın da tekrar devam edeceğiz. Ama bugün yine güzel doldurduk. Bakalım pahalı bulunan ürün 7. Fazla bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kalsın mısır gevreği, su, çikolata bar, elma suyu. Ben şunları bir ayarlayalım. Tamam, düşüreceklerimizi düşürdük arkadaşlar. Yükselteceklerimizi de yükselttik. Şimdi hemen siparişlerimizi verelim. 90 küsur tane falan kutu gelecek şimdi. Ohoho, bayağı bir şey aldık gene ya arkadaşlar. Eksiğimiz çoğalmış çünkü bundan bayağı bir şey ekledik. Tekrardan şimdi buralarda biten, buralarda da biten hiçbir şey yok ya şansımıza. Allah Allah ya. Bu var. Bunu koy be. Burada biten yok. Lan gene bitmemiş. Yine bayağı bir depoyla uğraşacağız arkadaşlar. Belli oldu o. <laughs> Depoyu ama fullleyeceğiz bak. Güzel gidiyoruz. Ben depoyu fullleyeceğiz. Sonra dediğim gibi bir tane daha şey alırız. Bak şu taraflar bu sefer bomboş oldu. Bak şuraları güzel doldurduk da. Buralar bayağı bir eksik kaldı şimdi. Depoyu doldurduktan sonra dediğim gibi yani en azından bayağı bir malzeme aldıktan sonra depo raflarıyla da uğraşırız. Hani düzenlerimizi ayarlarız. Şimdi hani bunları yaparken bu şeylerle uğraşmak istemiyorum açıkçası. Ondan dolayı böyle böyle yavaş yavaş şimdi yaparız onları. Bunları hızlı hızlı gidelim. Yoracak bayağı. Ondan sonra arkadaşlar aklımda şöyle bir şey var. Şimdi depo raflarımızı öne doğru böyle zaten sıralamayı düşünüyoruz hani. Yavaş yavaş hallederiz. Hani artık böyle açık olmayacak tabii malzemelerimizden dolayı. Öyle yaparız arkadaşlar. Ve hani bu yeni ürünleri hani bunlar gibi yaparız. Eskileri gibi yaparız. Ve arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Mesela makarna, un. Ondan sonra bak bunlar çok biten malzemeler bir de. Ve kutuların içinde de az var ya arkadaşlar. Bunları diyorum ki bu bayağı bitmiş. Bunları diyorum ki arkadaşlar ikişerli ikişerli yapalım. Mesela şeyler gibi.
Bu peçeteler, patatesler gibi onları da öyle yapmayı düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok çabuk bitiyorlar. En azından daha yerimiz olacağı için belki öyle bir yapabiliriz. Hani eğer sıkıntı olmazsa onları öyle yapmayı düşünüyorum. Ama bilmiyorum, bir depo raflarımızı bir alalım, bir paramız çıksın da ondan sonra düşünürüz öyle. Zaten daha depomuzda çok da işimiz var. Daha bak alacağımız malzeme de var. Bütün her şeyimizi fullleyemedik bu arada. Alamadık zaten de. Bunları bir alsak sonra depo raflarıyla uğraşacağız bu ayrı bir şey. Hani 6 tane plan almamız gerekiyor ya. O planımı yapabilirsek belki 6 tanesiyle işimizi yapabiliriz. En azından diğer depo görevlerimizi de açarız. Güzel olur yani, daha da hızlı yerleştirmeye başlarlar diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum, göreceğiz bakalım. Başımıza ne gelecek. Ondan sonra zaten depo yaptıktan sonra bu şey için çalışacağım arkadaşlar. Para kasacağız böyle yer büyütmek için. Yerimizi de büyütürüz. Ondan sonra yeni malzemelerimizi falan alırız. Süpermarketimizi gerçekten bayağı bir büyütürüz. Kocaman yaparız burayı. Onunla ilgili bir planım var. Ama bakalım ne kadar başarılı olacağız. Ne kadar sürede olacağız. Onu göreceğiz hep beraber. Oyna oyna. Ama şu an güzel gidiyoruz ya. Bir sıkıntımız yok açıkçası gerçekten. Bizim elemanlar da güzel çalışıyor. Bayağı bir katkıları var yani. Kasiyerler olsun, görevliler olsun. İyi iş yapıyorlar. Biz de burada aynı şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar o modlar sayesinde bayağı bir hızlı olduk yani. Bayağı bir hız kat ettik arkadaşlar. Yol kat ettik yani. Ben iyi ki yüklemişiz diyorum. Bakın mesela az önce bir kere de 90 küsur tane sipariş verdim yani. Arkadaşlar. Bu aslına bakılırsa arkadaşlar çok zaman kazancı ya. Tam bayağı bir zaman kazanıyoruz bu işlerden. Böyle yaptığımız için. Ondan dolayı bir daha diyorum ki iyi ki yüklemişiz yani. <laughs> Tekrar söylüyorum ama iyi ki yüklemişiz. Çok işe yarıyorlar. Aşırı derecede. Şimdi bak bu ürünlerimizi hızlı hızlı yerleştiriyoruz. Dediğim gibi ulan bunlara da şöyle bir şey gelse, hani aynı ürünleri keşke üst üste alabilsek en azından bir sınırlı bir şekilde. Bu sefer çok çok daha iyi olur ya arkadaşlar. Umarım ilerleyen vakitlerde böyle bir güncelleme de gelir buna. Veya böyle bir mod çıkar. Veya var mı bilmiyorum. Dediğim gibi biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu belirtseniz hemen kurmayı düşünüyorum çünkü. Bu bizim işimize çok yarar. Bunları yerleştirdim. Bak şeyler bayağı bir bitti ya. Şu büyük malzemeler. Ben bir alsak iyi olacak. Birazcık daha bir yerleştirelim. Olmadı alırız. Takviye yaparız yani. Belli olmaz. Bunları koyalım şöyle. Şöyle bakalım. Heh, tamam oldu. Yeni depo düzenimizi de hani kafamda ölçüp biçiyorum arkadaşlar. Hani nasıl daha güzel olur diye. Ama şu an yapabileceğimiz en iyi şey zaten depomuzu artık daha büyütemiyoruz. Umarım güncelleme gelir de arkadaşlar şu depoyu büyütürüz abi. Şu an aslında o kadar büyük değil bizim için. Hani açılacak çünkü bayağı bir lisansımız var. Hani yeni ürünlerimiz. Bu kadar depo buraya sığmaz yani ya. Umarım büyür yani buralar. Daha da fazla. Yoksa sıkıntıyı çekeriz bayağı bir.
Neyse halledeceğiz onları da ya. Halledeceğiz. Sıkıntı olmadan halledeceğiz arkadaşlar. Ben güveniyorum kendime. Şimdi ürünlerimiz az kaldı. Ondan sonra yine bir takviye yaparız. Bak şuralar mesela bayağı bir bitti. Bundan sonracığıma dediğim gibi düzeni yapmaya başlarız. Büyük ihtimal. En önemli oğlum o kutular ne yapıyor lan orada? Ta nereye gitmişler? Gece oldu bak gene ya. Gece olmaya başladı yani. Hava biraz kararmaya başladı. İlk şunları alalım. Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Buraya kadar nasıl gittiniz siz? Manyak herifler ya. Al al şunları. Paramız iyi. Bir iki tane de raf alabiliriz. Gece sonra unuturuz unuturuz. Zaman biter arkadaşlar. Önden sıkıntı olmasın. Rafımızı alırız. En az iki tane alırım. Eğer paramız yeterse en az iki tane alacağım rafımızı. İki tane şu anlık iş görür bize. Paramız yetmezse bir tanecik yeterli olur şu anlık en azından. Neyse çok az bir ürünümüz kaldı. Şunları yerleştirmeye devam. Sonra eksiklerimizden hemencik siparişimizi vereceğiz zaten. Saat 7. Tamam daha vaktimiz var. Güzel. Bunları hızlı bir yerleştireyim şuraya. Tamam arkadaşlar yerleştirdik. Şimdi çok eksikleri bir alalım. Saat tamam 8 vaktimiz var. Bak mesela az önce bundan bahsettim arkadaşlar. Çok çok bitiyor. Al bundan al. 4. Bak bunlardan bitmiş ha. Saat 8.30. Tamam paramız 955. 2 tane de raf alsak. Tamamdır. Güzel. 8.42. Tamamdır arkadaşlar. Bunları yavaştan bir yerleştirelim. Ama istediğimizi yaptık ya. Planımızı yaptık bugün. Bugün mutluyuz ya. <laughs> Güzel oldu yani. Şu yumurtaları da koyalım. Ondan sonra raflarımızı koyalım. İşimizi bitirelim. Şimdi arkadaşlar bütün her şeyimizi yerleştirdik. Şimdi şu düzenimize başlayalım. Bunlar hala bitmemiş. Aha. Bitmiş. Bizde hala var değil mi? Şu bitmiş mi? Sen var mı? Yok. Tamam. Bunları şöyle bir üst üste koyalım da. Başka bir sıkıntımız yok. Saat zaten 9 oldu artık. Başka bir şey yapamayız. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şunu bir al kardeşim. Bakın. Şöyle koysak çok yakın olur. O yüzden bak ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle mesela koy. Boşluğumuzu da şöyle bırakalım diyorum. Aynen bak daha rahat mesela. Buraları da böyle geliyoruz. Tamam. Çok iyi oldu böyle bence. Şunu da şöyle bir yerleştirelim. Tamam. Şunu da aynı şekilde kapıda kalmasın bu. Şunu da şöyle koyalım. Bizim için daha iyi olacak ya.
Olacağını düşünüyorum yani. Tamam. Böyle daha iyi olacak arkadaşlar. Bak emin olun. Görüntüsü de hoş. Her şey hoş böyle. Şimdi şunu yumurtalar artık şurada kalsın. Çaylarımız burada. Tamam. Basmatiler zaten böyle. Kahvelerimizi şöyle koyalım. Tamam. Güzel. Şuraya da koyalım. Heh, şöyle olsun yani. Sularımızı da koyalım şöyle. Tamam. Şuraya ne koysak? Oraya ne koysak? Çok sıkıntı olacak. Yani çok sıkıntı veren bir şey lazım bize. Aslında var ya arkadaşlar. Şuraya makarna mı koysak ya? Yok. Makarna değil. Oraya ne koyalım? Oraya var ya arkadaşlar. Bundan koyacağım ha. Bak. Bak bir saniye bir. Şöyle bir ayarlayalım. Orayı bir düzenleyeceğim. Mesela bak. Şunu şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Tamam bak. Böyle olsun. Burada bak kutumuz var. Böyle bunlara böyle lazım arkadaşlar artık. Cidden bunlara böyle lazım. Buraya da nasıl dizsek? Bunu şöyle yapsak. Bu makarna da öyle olması lazım. Şunu da bir şöyle yapalım be. Şuraya da başka bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. Tamam. Bunu da şöyle koy. Şöyle. Tamam. Çok iyi oldu. Çaylarımızı da şuraya, kahvelerimizi pardon. Kahvelerimizi de böyle koyalım. Al, istediğimiz düzene ulaştık şu an bu arada. Aynen öyle. Şöyle koyduk mu tamam. Al makarnalar buraya. İşte bu be. Tamam arkadaşlar. Dörtlü dörtlü güzel oldu bence bak. Bence daha rahatlayacağız yani burada. Şunu kaldır bir. Ha bak şurası fazlalık oldu şu an. Şuraya ne koysak? Bak şuraya şu basmatilerden koyabiliriz aslında biliyor musunuz? Aynen bak. Şunları şöyle yapalım. En azından şu an hani yeni ürün alana kadar buralar böyle kalabilir bizim için. Çünkü basmati de çok bitiyor. O da çok bitiyor. Tamam. Bence çok iyi oldu. Tamamdır. Şimdi günümüzü bitirelim bakalım. Ne kadar kar yapmışız. Pahalı bulunan ürün. Bir tane çok iyi. Patates torbası ve yağ. Tamam. Patates torbası ve yağ. Bugünümüzü böyle güzel bir şekilde atlatalım. Hangisi yağ acaba? Değil galiba patates torbası. İleridedir o büyük ihtimal. Diğer yağ neredeydi? Dur, yağı buluruz ya. 3 değil la. 4, 10 yapalım. Bayağı bir düşmüş bu arada. Ya diğer yağ burada. 40 evet. Bu da 4, 15 olsun. Bugünümüzde bir yapalım. Bugünümüzün de bir düzenini ayarlayalım arkadaşlar. Ondan sonra işlerimize bakarız. Bu arada sayıyla vereceğim ya. Çok fazla almak istemiyorum sonra. Bak borçlarımızı da ilk önce bir borçlarımızı ödeyelim. Oo. Tüm paralar gitti. Çünkü diğer günden kalan borçlar da vardı. Kötü oldu. Ama neyse bak iki ödememiz kaldı ha. Ondan sonra bitecek onlar. Faturalar 111 şunu öde. Tamam. Neyse en azından şeye ekleyelim arkadaşlar. Bak 1. Hepsini kaç tane eksikse o kadar ekleyeceğim. Şundan bir iki tane alalım.
Ondan sonra iki tane bundan alalım. 2, 2, 2, 1 bu. Tamam. Bundan 2 tane alalım. Sonra bundan bir tane alalım. Sonra bundan 2 tane alalım. Bundan 2 tane alalım. Tamam. Bir tane bundan, 2 tane bundan. Sonracıma 2 bu. Bu bir tane de buradan. Tamam. Peynir bir tane alalım. 2 tane bundan. 1 bu. 2 bu. Tamam, şu an çok iyi. 1 bu. 1 bu. Bayağı bir para biriktireceğiz bu arada. 3 tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan alalım. Sonracıma bir bundan. Bir tane bundan alalım. Bunun arkasında kaç tane eksik? 2 tane de bundan alalım. Tamam. 1 bu. 2 bu. 1, 2, 3 tane de bu. Tamam. Şimdi asıl buraya başladık. 2, 3. 3 tane buradan. 1, 2, 3, 4, 5 tane alalım. Hani fulllemek amaç değil de. 3 tane aldık. 1, 2, 3 tane de buradan alalım. Tamam. Buna 1, 2, 3 tane al. Buna 2, 3, 4 tane al. Buna 3, 4, 5 tane alalım. Buna 2 tane al. Buna 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3 <laughs> buraya. 1, 2 de buraya. Bayağı bir sipariş verdik ve bayağı bir para tutacak büyük ihtimal. 2641 dolar. Haydi bakalım. O yüzden şimdilik arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Kasada duralım. Ama bir dakika emmi. Bir saniye bir. 2600 dedik değil mi? Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç beklemeyelim. Öde. Kredi al. Erken öde. Kredi al. Erken öde. Kredi al. Bunların ikisini ödesek 1750 öde öde. Tamam. Sadece bu kalsın. Tamam. Şimdi şeylerimizi alalım. Malzemelerimizi alalım. Bugün dediğim gibi bugün arkadaşlar full depo ile uğraşıyoruz. Malzemelerimizi yapalım. Zaten bu malzemeleri dizerken de bayağı bir şeyimiz bitecek gene. O ayrı bir şey. Ama bunlarla beraber de bu yerimizi de fullleyeceğiz açıkçası. Bak öyle bir şey de var. Ama şu an yaptığımız iyi oldu. Zaten kredilerimiz bitecekti. Çok az bir para vardı. Şimdi oraya alıştım ya, oraya bakıyorum. Çok az para vardı. Ondan dolayı kredi çekip hani diğerlerini kapayıp en azından bir tanesi kalsın. Hiç önemli değil. Bunları halledeceğiz öyle. Bu arada ödemelerimizden birkaç tane ödeme var. Onları yapacağız. Onun dışında şu an sıkıntımız yok ya aslında. Gerçekten bak depoda da şu an güzel gidiyoruz. Hani ürünlerimizi de güzel bir şekilde diziyoruz bak. Ayrıca arkadaşlar. Güzel gidiyoruz ya. <laughs> Açıkçası bir sıkıntımız yok. Şu an tabii bunları yerleştirmek bizim için var. Ölüm olacak çünkü çok fazla ürün var. Yani aşırı derecede. Bunları yerleştirdik mi bayağı bir sırtımız yere gelmez. Öyle söyleyelim arkadaşlar. Ürünlerimizin bayağı bir düzenini güzel yaptık.
Süt neredeydi lan? Gözümün önündeki şeyi bulamadım ya. Düzenlerini güzel yaptık arkadaşlar. Bir daha zaten full hani bu kadar toplu bir sipariş vermem diye düşünüyorum. Bak tabii gün biterken ne diyeceğim bilmiyorum onu da. Ama bu kadar toplu sipariş vereceğimi düşünmüyorum açıkçası. Ondan sonra paralarımızı yerimizi büyütmek için kasacağız. Büyük ihtimal. Öyle öyle zamanımızı geçireceğiz diye düşünüyorum. Ama hiç belli olmaz tabii ki de. Ulan hala mı şey olmadı ya? Pizza da mı bitmedi? Oğlum ne bir şeymiş la o. Ne tuhaf bir şeymiş. Bir bitmedi bu pizzayı var ya kaç bölümden beri almıyorum. Orada hala o kutu duruyor. Ya kaç bölümden beri hem de. İlginç. Lan niye kutu alıyorsun? Zaten dışarıya gidiyoruz kutu taşıma. Bir de kutuyla mı çıkacağız? Bu arada arkadaşlar böyle dizersek depo rafı bak bir sıra daha gelir ve yani daha bayağı bir depo rafı sığar ya buraya. Bu arada hani alan o kadar minnacık değil yani. Daha alandan bayağı bir şeyler çıkar. Bir görüyorum ben. Belli olmaz. Onu yaptıkça göreceğiz de. İlerleyen vakitlerde zaten belli olacak nasıl olduğu. Ama dediğim gibi daha bayağı bir yeri var. Şu ürünlerimizi biraz hızlandıralım arkadaşlar. Hızlı bir yerleştirelim bunları. Zaten gün bitecek ondan sonra. Saat bak şu an bile 5 oldu yani. Ben hızlıdan şunları bir yerleştireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, depomuzu bayağı bir fullledik açıkçası. Gerçekten güzel ürünler aldık. Bakar mısınız şuraya? Ve daha da nasıl diyeyim size? Daha da bayağı bir paramız da var bu arada. Paramız da bayağı bir kaldı. Biriktirdik arkadaşlar. Ve depomuzun çoğu görüyorsunuz zaten. Kutularla dolu. Aynı şekilde raflarımız da yani neredeyse full hepsi. Raflarda da bir sıkıntımız yok. Şu an çok iyi gidiyoruz. Satışlarımız zaten mükemmel gidiyor arkadaşlar. Bakalım bugün ne kadar ciro yapmışız. Hemen cicik. Pahalı bulunan ürün de iki tane çok iyi ya. Şu an işlerimiz var ya çok iyi gidiyor. Sadece peynir düşmüş. Ben şunu bir düşürelim. Bu mu? Evet bu. 2.99 <laughs> 2.99 yapalım hadi bakayım. Günü kapatmadan önce arkadaşlar bunu her zaman yapıyoruz zaten. Diğer günün hemen faturalarını ödeyelim. Tamamdır, güzel. Bankamızı da ödedik mi? Çok güzel ya. Arkadaşlar paramızı da biriktiriyoruz. Hani bak yeni şu an lisans alabiliriz. Ancak yanlış yere girdim. Yeni lisans alabiliriz. Ancak işte yani şu an koyacak yerimiz olmadığı için arkadaşlar ve hani ne malzemeler eksik bilmiyoruz. Ama diğer bölüm aslında alabiliriz arkadaşlar ya. Dur bakalım hani raf alırsak da hani yerimiz var mı diye düşünüyorum. Hani bak buraya iki tane raf koyabiliriz açıkçası. Hani bak yerimiz de olur, geçiş olur. Rafla ilgili bir şeyimiz varsa raf alırız. Dolaplarla zaten yerimiz bol. Aynı şekilde dondurucularla. Bakalım diğer bölüm arkadaşlar büyük ihtimal yeni ürün açarız. Diğer bölüm zaten görürüz. Bu bölümümüz bu kadardı. Güzeldi, keyifliydi yine. Muhittin Süpermarket'te arkadaşlar. Bu bölüm full depoyla uğraştık neredeyse. Depoyu da fullledik neredeyse. Öyle söyleyelim arkadaşlar. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.